Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Assetto Corsa'da güzel bir mod yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımızda Renault CLİO modu var. Güzel modifiyeli bir araç arkadaşlar. Yine M.E.K Garage imzalı bir araç. Süper, ben çok beğendim arkadaşlar. Araç güzel yani, bayağı böyle çatara çutara gidiyor yani. Gördüğünüz gibi karşımızda Volkswagen jantlarımızdan var. Volkswagen'in en değişik modellerinden Amerikan parkımız var. Kapı aynalarıyla uyumlu arkadaşlar. Aracın sesi de var. Güzel, şık bir modifiye olmuş arkadaşlar. Buradan Mehmet ve Ahmet Furkan'ın eline sağlık. M.E.K Garage. M.E.K Garage'ın Discord sunucusunun linkini de video açıklamasına bırakacağım arkadaşlar. Paylaşımda olan, şu an bu paylaşımda değil ama abonelere özel modlar var arkadaşlar. M.E.K Garage Discord'una gidip benim kanalımdan geldiğini söylerseniz paylaşımda olan araçları alabilirsiniz. Genel olarak açık değil çünkü. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız üstten hemen abone butonuna tıklayıp zili açarsanız ilk videolardan siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Araba gördüğünüz gibi manyak bir şey. Ben şuradan bir sesini açacağım. Bir tık yeterli bence. Şunu kapatalım. Hadi geçelim. Fena fena fena. Bu arada ben otomat modundaydım. Şöyle ters döneceğiz mecbur. Araç bayağı güzel yani. Grafikleri falan bayağı iyi. Gördüğünüz gibi içi de güzel. Şimdi size bir şey dinleteceğim. İçeriden de geliyor ses zaten. Gazı yüklüyorsunuz. Gaza bıraktığınız zaman gerçekte olur ya, hani bu dışarıda gördüğümüz mesela Golf GTR'larda, ondan sonra Leon Kupalarda olur ya, gaza basarsın bırakırsın çatırdar bak. Gördünüz mü? Çatır çatır ediyor. Şöyle dışarıya çıkalım. Buradan daha belli olur. Bak nasıl patlatıyor, çatır diyor. Harbi güzel yapmışlar yalnız arabayı ya. Ben çok beğendim. Yakında arkadaşlar Corsa 1.7 duman atan cinsinden güzel bir etkinlik videosu gelecek. O araç da güzel. Assetto TR ailesiyle birlikte yapacağız o etkinliği de. Assetto TR'nin de güzel modları var. Bundan sonra beyler buraya koyuyorum. Bakın çok ciddi söylüyorum.
Assetto Corsa'nın harbiden içinden geçeceğim yani. Arkadaşlarımızla birlikte. Yani şöyle var ya, aklınız alamayacak modlar gelecek. Öyle dışarıda hani diğer kanallarda izlediğiniz modlar var ya. Onları unutun. Bak gördüğünüz gibi ben böyle modlar paylaşıyorum arkadaşlar. Kaliteli ve güzel. Yani öyle her yerde olan veyahut da ne bileyim artık sıkılmış, izlenilmekten bıkılmış modlar veyahut da aynı modu üstüne sürekli 50 defa değiştirip bir tamponu değiştirip bir daha oynayayım, ne bileyim lastiğini değiştirip jantını değiştirip bir daha oynamak değil. Yani böyle güzel kaliteli modlarla oynayacağım arkadaşlar. Ha şöyle söyleyeyim, hep böyle modifiyeli araçlar yaparım ama klasik araçlar da yapacağım. Gelecek. Güzel şeyler var. Aklımda çok güzel şeyler var Assetto ile ilgili. Ah. Orayı hep unutuyoruz. 5 ne lan? 5 ne ya? Dön. Bu arada Matkap Roleplay sunucusundayız arkadaşlar. Ben Instagram'dan takip edenler story'de görüyordur zaten. Okanlarla birlikte Okan Çekiç falan. Orada serverda LSPD'yim arkadaşlar. Yani anlayacağınız polisim. Yakında rol videoları gelecek. Şimdi server'a alışma sürecindeyiz de. Biraz daha alışalım. <clears throat> Yakında roleplay videoları gelecek. Okan'ı falan belki bir bakmışsınız rolde görürsünüz yani gençler. Sunucu güzel, güzel eğleniyoruz yani. Güzel. Biraz şimdi acemilik çekiyoruz ama sıkıntı yok. Polis en zoru şu an orada. Çetelerle uğraşıyoruz, onunla uğraşıyorsun. Adam market soygunu yapıyor, onunla uğraşıyorsun. Kafasına göre dışarıda rehine alıyor, onunla uğraşıyorsun falan filan, bir sürü şey, güzel atraksiyonlar var. Ama ben sunucuya biraz daha iyi alışayım şöyle. Ondan sonra rol videoları gelecek gençler. Etkinlikler oluyor serverda. Mesela dün bir etkinlik vardı işte açık alanda, sahilde. Yüzme etkinliği yaptılar. Biz de oranın güvenliğini sağladık. Evimizdeyiz, ne yapalım? Lanet olsun şu korona olayını biliyorsunuz. Koronadan dolayı çıkamıyoruz. Bir de 2 gün yasak geldi hafta sonu. Değerlendiriyoruz işte arkadaşlar. Ben olabildiğince kanalı videosuz bırakmayacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. ETS'de bir sıkıntı var. Ne var bilmiyorum ama modları açmıyor yani. Mesela Caner var bilirsiniz. Premium modu vardı bende. Onu yapan arkadaşım Volvo yaptı. Onu yükledim ama araç açılmadı yani. Enteresan bir şey oldu ama onu çözeceğim.
ETS'de Tofaş Doğan modu yükledim. Doğan modunu açmadı. Bakacağım yani ona. Ama ETS'de multiplayer'e gireceğim arkadaşlar. Multi videoları gelecek, bilginiz olsun. Biraz mod bu ara çok attık ETS'de. Biraz multi takılacağım. Ama bir araç yapmışım kendime var ya. Kendi şahsıma ait bir Volvo yapmıştım, akılları zarar. 10 numara. Şimdi bizim Emirhanlar falan bayağı şimdi sunucuda biraz uğraşıyorlar. O yüzden bu ara onlarla video çekemiyoruz ama Assetto TR ailesi var arkadaşlar. Onlarla birlikte bir güzel bir buluşma yapacağız. Şöyle bir 7-8 kişilik falan. Corsa 1.7 var ya duman atan, onlarla şöyle bir gezinti yapacağız. Muhabbet sohbet yapacağız yani. Bu arada beğenmediğiniz, hoşunuza gitmeyen bir şey de varsa söyleyin. Veyahut da öneriniz varsa öneride bulunabilirsiniz arkadaşlar. Mod önerisi, ne bileyim kanalın gidişatı ile ilgili öneriler, yanlış giden bir şeyler, belki benim bir hatam vardır fark etmeden yaptığım, onu söyleyin yani bunları gençler. En önemlisi kanalı arkadaşlarınızla paylaşın. Güzel bir kanalımız var, güzel videolarımız geliyor. Bakın modlu, kaliteli videolar geliyor. Yani başka kanalın şeyleri gibi öyle hani ben video modu alayım, indireyim, çekeyim, atayım demiyoruz. Yani uğraşıyoruz burada. Bakın ben eski kanalım vardı. 50 binlik kanalımı sildim. Sıfırdan başlıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hayat böyle. O yüzden siz de hani yorum atan arkadaşlarınız var. Bu arada Şerafettin diye bir kardeşim var. Yanlış hatırlamıyorumdur inşallah. Şerafettin her videoda kendini gösteriyor kardeşim benim. Buradan da Şerafettin'e selam olsun. Diğer arkadaşlarım da var. İsmi aklımda değil. Aklımda olanları söyleyeceğim. Yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar yani. Bir arkadaşım ETS 2'de mesela sembol istedi. Şerafettin miydi ya da diğeri miydi bilmiyorum. Mesela ETS 2'de şimdi sembol bakacağım. Bizim Hüseyin var. Hüseyin'in sembolü vardı da o şimdi 1.37'de çalışıyor mu? Hangisinde çalışıyor bakacağım. Ya da sonradan yapılan bir sembol varsa ETS 2'de sembol videosu gelecek. Vay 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 vay. Nasıl çatırdı? Pat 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 pat. Evet, bu sefer buraya girmedik. Sesi güzel değil mi gençler? Hop. Niye öyle oldu? Birazdan şöyle. Assetto Corsa'da Supra istemişsiniz. Supra gelecek.
Aa, ulan bir el fren çekek dedik, sende de olmuyormuş. Çok kayıyor, çok kayıyor aynen. Çok kayıyor. Haydi. 46 Mek 55. 55'ten bana göre ya, Samsunluyum ya ben de gençler. Ama mesela şu arabada bir şey var. Şöyle ateş atsaydı güzel olurdu sanki. Ama bayıldım yani arabaya. Belki bundan şey gelebilir. Farklı yollarda da gelebilir bu araba inşallah. Daha ne modlar var gençler, göreceksiniz kanalı. Kanalı takipte kalın. Şu an paylaşmadığım, videosunu çekmediğim, elimde olan bir modlar var. Parmaklarınızı yersiniz yani. Öyle neler neler var. Bu arada Assetto Corsa'da bu modları videonun başında da söylediğim gibi indirmek istiyorsanız abonelerime özel arkadaşlar. M.E.K Garage'ın Discord sunucusunun linkini bırakacağım video açıklamasına. Oradan Discord'a gidip benim kanalımdan, videomdan geldiğinizi söylerseniz paylaşımda olan aracı size verecekler gençler. Yani bilgilendirecekler. Dediğim gibi aracın modunu da oradan ulaşabilirsiniz. Ama benim kanalımdan geldiğini, benim videomdan geldiğinizi söylemeniz gerekiyor. Yoksa diğer türlü ulaşamazsınız arkadaşlar. Bas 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 bas. Las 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 hop. <laughs> Vardı bir tane. İşte girme lan çimene. Şimdi küfür edeceğim de. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Şöyle bir 5-6'yı görek bakalım.
200 görünüyor da. Haritayı da açmadım ha gençler, harita da yok. Hadi biraz çatır çatır dinleyelim. Evet. Şöyle yapayım mı size? Hadi size bir kıyam olsun. Hop. Evet gençler. Şunu kapatalım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalı arkadaşlarınızla paylaşın. Sosyal medya hesaplarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımı video açıklamasına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi önerilerinizi bekliyorum. Yorumda da belirtin. Bana sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.